Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Niye eli boş geldiniz? Davet ettik ne diye, hani bize hediye. Bari kusura bakmayın, boynu bükük bırakmayın.
Alkışlayın bol bol bizi, eğlendireceğiz sizi.
Hoş geldin güzel annem, hoş geldin güzel babam. En mutlu gün bugün, okuyup yazdığım gün.
Dün kitaplar bizimle alay edip bakardı. Harfler eğlenir bizle, dudak büküp kaçardı. İşte hepsi arkadaş okuma kitapları.
En hakiki bir dost sevgili arkadaşlar.
Çalıştık, çabaladık, tertip hazırlandık. İstediğimiz çok alkış, birazcık da alayı.
Gösterimiz başlayacak, yüreğimiz hoplayacak. Şimdi arkanıza yaslanın, bizleri seyret alın.